Bir yavru almak istedik ama satın almaya karşı olduğumuz için barınaktan sahiplenmek istedik. Sempati'de de yöneticiler ve eğitmenimiz bize yardımcı oldu. Karam'ı sahiplendik.
SemtPati Festivali'nde İstanbul gönüllüleri ve hayvanseverler bir araya geldi.
Bundan 4 ay önce Mart ayında başlattığımız Sahiplen İstanbul projesi kapsamındaki işbirliğimizle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geçici bakım evlerinde yer alan 80'den fazla köpek dostumuzun yeni evlerine kavuşmasına vesile olduk.
Aplikasyonumuzu Sempati uygulamasını indirdikten sonra sahip arayan bütün köpeklerimizi görüyor vatandaşlarımız. Daha sonra bir form dolduruyorlar. O formu dolduran vatandaşları İstanbul gönüllüsü olan bizler birebir telefonla arayarak sahiplenme sürecini anlatıyoruz. Gerçekten verilen bilgiler doğruysa ve herhangi bir engel yoksa kendilerini Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı çalışan köpek eğitmeni arkadaşımızla randevu veriyoruz ve aileyle köpeğin tanışmasını sağlıyoruz.
Sempati uygulamasını bir mail aracılığıyla öğrenmiş oldum. Oradan da Suki'yi gördük ve Tepeören barınağıyla iletişime geçtik. Oraya davet ettiler bizi. Tanıştık Suki ile. İlk anda zaten bir elektriğimiz oldu. Dedik biz anlaşabileceğiz. Böylece sahiplenmiş olduk.
Sahiplendirme konusunda çok faydalı bir uygulama olduğunu biliyorum. Sahiplenen arkadaşlarım da var SemtPati aracılığıyla. İnşallah biz de ikinci çocuğu sahipleniriz diye ümit ediyoruz.
Bu sahiplendirme süreci içerisinde nasıl bir bakımdan geçiyor sokaktaki can dostlarımız?
Şöyle, birimimize gelen çocuklarımızın öncelikle tahlillerini yapıyoruz. Kısırlaştırmayan çocuklarımızı kısırlaştırıyoruz. Ortopedik problemleri varsa kesinlikle onların ameliyatları şekillendirildikten, yapıldıktan sonrasında sahiplendirme yapıyoruz.
Uzun zamandır köpek istiyordum ve şu an sevgi dolu bir köpeğimin olması gerçekten çok güzel. İyi ki de sahiplenmişiz yani.
16 milyon için çalışıyoruz.